Çalıştılar. Polisler güvenlik için çalıştı ama
Gelip geldik, içeriye girdik. Biz o kadar kalabalık daha ben hiçbir yerde görmedim. Tamam.
Bir de makamında oturmuyor. Hep dışarıda.
Niçin hazırlıklı mıyız diye soruyorsan hayır değiliz. O durumumuzu bir kez daha gördük.
Ederim. Şimdi burada e, anladığımız kadarıyla dört tane arsadan bahsediliyor. Buraların tam olarak yerini görme şansınız var mıdır? Aynı zamanda e, burada Ongun İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin vergi borçlarına mahsuben arsanın hazineye devredilmesinden bahsediyoruz. Burada açık ve net bir şekilde vergi borcunun ne kadar olduğu değinilmemiş. Ne kadar e, tutara hazineye devrediyoruz? E,
Arkadaşlar sizin de daha öncesinde bu mecliste görüşülen arkadaşlarımızın talepleri de ortada.
evet.
Değil mi? Onların nasıl bir talepte bulunduğunu da hatırlıyorsunuzdur herhalde. Değil mi konuyla alakalı?
Vallahi başkanım daha önceden e, biz bu konuyla ilgili e, red kararı vermiştik.
Bu, bu konuda bir hazırlık yaptınız mı yeriyle alakalı? Yok mu bir İmar İşleri Müdürümüz burada?
Buradayım. Ya bilgisayardan geçti herhalde.
Ongun A Ş konusuna gelince o konuda da yetkili arkadaş bir açıklama yapsın. Ongun A Ş'nin buradaki çalışma şekliyle ilgili ve Ongun A Ş üzerine doğan vergi borcuyla alakalı bütün hassasiyetiyle, bütün titizliğiyle bir açıklama yapsın o konuda da.
Başkanım sanki burada anlaşılan Ongun A Ş'nin tüm vergi borçlarına mahsuben arsanın devri söz konusu gibi burada yaklaşık sekiz bin metrekare gibi bir yer var şehir merkezinde. E, bu konu e, konuda e, aydınlatırsanız seviniriz.
Söz konusu Millet Bahçesi ile alakalı arkadaşlar, e, konuşmamızın en başında da bahsettim. E, bizim hiçbir şekilde Millet Bahçesi'ne hiçbir arkadaşımız da dahil, sizler de dahil olmak üzere hiçbir itirazımız olmadı. İki öneri geldi genelde arkadaşlarımızdan. Bir, yeriyle alakalı işte şu anki hastane diyebiliriz ya da Aktekke Meydanı'nın ilerisi diyebiliriz. Ee, burası değil de acaba bir başka noktayı seçsek, tercih etsek de orasını mı Millet Bahçesi yapsak? Yani cazibe merkezi olarak Karaman'a ikinci bir yer, ikinci bir meydan daha, ikinci bir rekreasyon alanı daha kazandırsak mı diye öneri geldi. Bir diğer konu da buranın tabii ki devlete devredilecek ama tüm bunlara rağmen denildi ki bedelsiz devri teklif edildi. Bedelsiz devrine arkadaşlarım ve hepimiz sıcak bakmadık. Bedelsiz devrine.
Netice itibariyle tamam devlete devrediyoruz. Borç devlete, e, burası da devlet kurumu. Dedik ki burası bedelsiz devri söz konusu olmasın. Buradan doğan geçmişte oluşan ve yakın tarihteki oluşanlarla beraber bu borç mahsuplansın dedik. Bu konudaki teknik ve diğer detay bilgileri yetkili arkadaşlardan alalım. Kafada hiçbir şekilde soru işareti kalmamış olsun. Burada tamamen Karaman ve Karamanlı'nın menfaati düşünülerek hareket edildi. Hiçbir şekilde burada bir hak mağduriyeti doğsun gibi bir konu söz konusu değil. Bedelsiz devredilebilecek olan yeri borç karşılığında mahsuslanmış oldu. Muzaffer Bey, bir devri gerçekleşecek olan yerlerden bir gösterebilir misin Onur Bey ile Mehmet?
Buyurun. Karaman'ın eski e, yıkılan devlet hastanesinin olduğu beş bin yüz yetmiş iki ve beş bin yüz yetmiş üç adalarda e, belediyemize ait e, hisseler vardı. Bu hisselerin devri beş bin yüz yetmiş dört ada e, bir parsel hisse, parselin tamamı belediyemize ait. beş bin yüz yetmiş beş ada bir parselin de tamamı bin beş yüz metrekare civarında olan yeri tamamı belediyemize ait. Bunların hepsini meydan projesi kapsamında meydan projesi birinci etap ve ikinci etap olmak üzere iki ayrı kısma ayrılmıştı. Birinci etapta yetmiş
Orada, orada bir orada bir tekrar yaparsan arkadaşlar daha net bir şekilde hepimizin e, kamuoyunun da aydınlanması açısından burasıyla alakalı düşünce ve tasarruflar daha öncesinde o, bir son konuştuğumuz şey
Başkanım şöyle, e, beş bin yüz yetmiş iki, yetmiş üç, e, yetmiş dört, yetmiş beş ve yetmiş altı, yani, e, şu beş adanın olduğu bölge birinci etap projesi olarak belirlendi. E, alanın tamamı seksen dokuz bin metrekare olup Akçekçe Kent Meydanı'nda içerisinde alan bir alan. E, bunun içerisinde birinci ve ikinci etap olarak yapıldı. Projeleri, avan projeleri tüm alana yapıldı. E, uygulama projeleri sadece birinci etaba belediyemiz tarafından yapılan, e, hazırlanmıştı. iki bin on sekiz, e, iki bin on sekiz yılı Mart ayı itibariyle de ihaleye çıkılmak üzere Fen İşleri Müdürlüğümüze devredildi.
toplamdaki alanı merak ettiler herhalde de.
sekiz bin civarı biz onu hesapladık.
Se, kaç bin metrekare?
Başkanım, e, alanın tamamı seksen dokuz bin metrekare.
seksen, bizi, bize, bizim bizim devredecek olduğumuz alanı
Birinci etap ne kadar?
Başkanım, toplamda dokuz bin olarak, yani dokuz bin civarı olarak.
sekiz, sekiz bin, dokuz bin arasında bir metrekare toplamda.
Borcunu, başkan borcunu merak etmiştik biz de.
Onur.
Yani son maddede yazıyor ya, vergi borçları mahsuben diyor. Biz
Şimdi şöyle arkadaşlar, e, Ongun A Ş ile ilgili olan kısmını da isterseniz Mustafa Başkan şey yapsın.
Olur olur.
Gündem, gündemin de aslında bir nevi dışına çıkılıyor ama Mustafa Bey, bir Ongun A Ş ile ilgili kanuni çerçevede bir açıklama yapar mısın? Yani şöyle, e, orada bir detay belirt ki bu vergi borçları şu sizin yönetim kurulu başkanı olduğunuzdan beri mi doğar? O konuda da bir ayrıntı.
Yönetime geldiğimiz tarihler itibariyle ki öncesi Ongun'un borcu on trilyon civarında. Biz peyderpey bunları ödeyerek de şu anda vergi dairesine şu tarih saniye itibariyle
Son, son borcu, borcu söyle Mustafa Bey. Yani bir e, şu an ne kadar mahsuplanacağını, ne, nasıl?
aynen şu an itibariyle gecikmesi dahi şu saat itibariyle bunun içerisinde geçmiş dönemde bazı vergi dairesinin yani milli emlakın yerlerinin işgal edilerek Ongun'a açılmış olan ecrimisil davaları dahil sekiz trilyon yüz doksan bin dört yüz yetmiş dokuz virgül sıfır dört T L'dir. Şu anki itibariyle.